Rahat bir oturuşa gel. Omurgan dik, bedenin rahat. Tüm meditasyon süresince gözlerini kapatmanı öneriyorum. Nefesini önce değiştirmeden fark et. Nefes aldığında göğüs kafesin mi şişiyor yoksa karnın mı? İzle bunu. Fark ettiğin durumu zorlamadan yavaşça nefeslerini derinleştirmeye ve karnının şişmesine alan açacak şekilde dönüştürmeyi dene. Zorlama yok. Önce tamamen ve uzunca ver nefesini. İlk nefesi ağızdan yavaşça ver. Tüm nefesini bitirdiğine emin olana kadar ver nefesi. Sonra yavaşça ve derince, mümkünse burnundan al nefes. Ve bu defa göğüs kafesinin değil, nefesinle karnının şiştiğini izle. Yapabiliyorsan iki üç dakika boyunca bu derinlikte tüm nefesini bitirene kadar nefes verdiğini, ardından aldığın nefesleri karnına indirdiğini fark ederek devam et. Birlikte yapalım. üçe kadar sayarak nefesi alıp altıya kadar sayarak vereceğiz şimdi. Alıyoruz birlikte. bir, iki, üç. Şimdi veriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve tekrar alıyoruz beraber. bir, iki, üç. Ve şimdi veriyoruz birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir kez daha alıyoruz burundan yavaş. bir, iki, üç ve veriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Dilersen normal ama olabildiği kadar karnına doğru nefesi burnundan aldığın ve yine burnundan verdiğin şekilde devam et. İçinden ya da çok alçak bir sesle şimdi buradayım. Tekrar et. Şimdi buradayım. Bir şey başarmaya gelmedin. Bir şey düzeltmeye de. Sadece olduğun halinle buradasın. Nefeslerine rahat ama olabildiği kadar karnını şişirerek burnundan alıp verdiğin şekilde devam et. Şimdi dikkatini ayaklarına getir. Sırayla ben söyledikçe bedenindeki o bölgeye dikkatini getirerek takip et. Ayak parmakların gevşiyor, rahatlıyor. Ayak bileklerin gevşiyor, rahatlıyor. Baldırların, dizlerin, üst bacakların gevşeyip rahatlıyor. Fark et, eğer biraz hareket ettirme ihtiyacın varsa gör bunu ve hafifçe ayağa kalkmadan hareket ettir bacaklarını, ayaklarını. Bundan sonrasında ya tam bağdaş kurarak otur ya da iki ayağının tam yere basabileceği şekilde. Omurgan dik, oturmaya devam ediyorsun. Bedenin rahat. Nefes alırken fark et. Nefes verdiğin sırada bedeninin alt kısmının gevşemesine izin ver. Pelvik bölgen, kalçan gevşiyor, rahatlıyor. Belin, sırtının alt kısmı, sırtının orta kısmı gevşiyor, rahatlıyor. Nefeslerin derin, yavaş ve rahat. Derin derin nefes alıp verdikçe göbeğine ve iç organlarına masaj yaptığını fark et. Karın bölgen bu nefeslerle rahatlıyor. Ve dikkatini yavaş yavaş göğüs kafesine doğru getir. Nefes alıp verdiğinde önce karnın şişip ardından göğüs kafesin ona eşlik ediyor. Ama ana görev karın, diyafram bölgesinde. Nefesi tamamen verip rahatladığını fark et.
Bu sırada sırtında beraberinde rahatlıyor. Derin nefeslere devam ederken şimdi dikkatin omuzlarında. Nefes alırken omuzlarını kulak memelerine yakın gelecek şekilde yukarı doğru çek ve rahatlayarak derin bir <sighs> diyerek nefes vererek aşağı doğru bırak omuzlarını. Tekrar al nefes alırken çek yukarı doğru omuzlarını ve verirken <sighs> diyerek rahatlatarak bırak omuzlarını aşağıya. Boynunu kontrol et şimdi. Eğer orada bir kasılma ve rahatsızlık varsa ve hafifçe esnetmene engel bir sağlık sorunun yoksa, aldığın nefesler eşliğinde çok yavaşça başını sağa doğru biraz yatır. Hiç zorlamadan çok hafif bir eğimle başın sağ omuzuna yakın bir yerdeyken boynunun sol tarafındaki esnemeyi fark et. Nefes verirken çok yavaşça başını ortaya doğru getir. Tekrar nefes al. Bu defa başını sol tarafa doğru yatır ve çok yumuşakça boynunun sağ yanındaki açılmayı fark et. Ve nefes vererek yavaşça başını ortaya getir. Ve kendine hatırlat. Rahatım ve şu anın deneyimindeyim. Dikkatini yüzüne, çenene doğru getir. Çenen ne kadar rahat fark et. Yanaklarını gererek sanki böyle joker gülümsemesi gibi bir gülümseme yerleştir yüzüne. Yanakların iyice gerilsin, gül. Ve yavaşça nefes vererek rahatlat yeniden. Sesimle birlikte yüzündeki tüm bölgelerin tek tek rahatladığını fark et. Dudakların, burnun, yanakların, göz kapakların, kaşların, alnın tek tek rahatlıyor.
En son ellerini, kollarını hafifçe aşağı doğru salla. Ellerini gererek aç. Yumruk yap, sık. Tekrar aç ve rahatlatarak avuç içlerini aşağı doğru bakacak şekilde ellerini dizlerinin üzerine rahatça bırak. Şimdi tüm bedenini hızlıca bir tara, gözden geçir. Bedenindeki gevşemeyi fark et. Kasların rahat, bedenin rahat. Sadece omurgan dik. Hala kasılı olduğunu, rahatlayamadığını fark ettiğin bir yer varsa iki derin nefes al ve onların da gevşeyip rahatlamasına izin ver. Ard arda iki derin nefes. Ve kendine hatırlat. Rahatım ve olduğum halimle dengedeyim. Şimdi dikkatini yavaşça kalbine doğru getir. Kalp atışlarını fark etmeye çalış. Kalbini fark et. Orada tutulup kalan olumsuz duygular varsa sen rahatladıkça onlar da yumuşamaya ve dağılmaya başlıyor. Zorlama kendini. Bir şeyi değiştirmek için çekiştirme. Sadece fark et. Orada yüklü olan ağırlıkları tek tek bırakmaya niyet et. Kalbinin üzerinde bir ağırlık varsa ona iyi ya da kötü deme. Sadece şunu kendine fısılda. Buradayım, güvendeyim ve her şey yolunda. Şimdi şu an içinde bulunduğun bu alanda sorumluluklar, ben halletmeliyimler, böyle olmak zorundayımlar yok. Kontrol zorunluluğu da yok. Söylenememiş sözler, korkular, öfkeler yok. Sadece yumuşama ve rahatlama alanı burası.
Şimdi dikkatini alnına getir. Alnın zihnin yerleştiği yer. Düşünceler, zorlayan meli malılar, koşullandırılmışlıklar buradan akıp gidiyor sanki. Sen onlara tutunmadığında seni zorlayan, yoran tüm kalıplar yıkılıyor. Tüm zorlama kimlikler çözülüyor. Dikkatin başının en tepesine gelsin şimdi. Derin birkaç nefes al ve ver. Bedeninin ve varlığının bütünlüğünü deneyimliyorsun şu anda. Rahat bir yerden. Şimdi bu yumuşak ve rahat halin içinde geride bıraktığın bu döneme, bu yıla bir bak. Tüm detayları hatırlamak zorunda değilsin. Liste yapmana da gerek yok. Sadece izler. Bu dönemin içinde bazen akış vardı, bazen durgunluk, bazen açılma, bazen kapanma. Zaman zaman umut, zaman zaman ağırlık. Her gelen kendini gösteren için içinden sessizce de ki, bu da bu dönemin bir parçasıydı. Güneş gibi apaydınlık gelen anlar, karanlığın dibine çekildiğini hissettiren anlar. Hepsi vardı. Bunları ayırmaya çalışma. Geldi, kendisini gösterdi, fark ettin ve sen onu şu anda tutmaya çalışmazsan akıp gitmeye hazır. Hadi gel biraz daha derinleşelim. Tekrar eden kendine dair olumsuz inançlarına bak şimdi. Yeterli değilim, geç kaldım, böyle olmamalıydı vesaire vesaire. Belki ilişkilerde takılı kalınan yerler var. Belki hayata bakarken sertleşen bakışlar. Bunları çözmeye çalışma, iyileştirmeye çalışma. Sadece şunu fark et. Bunlar da benim deneyimimin bir parçasıydı. Defter kapandı, dünle gitti hepsi.
Şu anda eğer huzursuzluk varsa huzursuzluğa kabul ver. Mutsuzluk varsa mutsuzluğa da kabul ver. Şu an nasılsam oyum. Farkındayım. Kendimden de razıyım ve kendimle, kendi olma halimden memnunum. Bu cümlede biraz dinlen. Yüklenen zorla mutlu olmalısın. Beklentilerini de kenara çek. Sadece olana yer aç. Sanki bir büyüteçle tüm bedenine ve kalbine bakıyorsun. Derin bir nefes daha al ve ver. Şimdi bedenine ve kalbine sor. Bu kapanan dönemde bana ağırlık olarak kalan bir şey var mı? Bu zorla bir cevap arama sorusu değil. Sadece bir davet. Görmeye. Belki bir his, belki bir sıkışma, belki bir duygu, belki bir kelime. İlerlemeyi zorlaştıran bakışlar, ilişkilerde taşınan fazlalıklar, hayatı algılarken katılaşmış yerler. Bunları yok etmeye çalışma. Kendini çekiştirmeden şefkatle bak buraya. Kalbinden derin bir niyet koy şimdi. Ağırlık yaratan, seni zorlayan her şeyi. Sanki ağır ve fazla gelen bir eşyayı bırakır gibi yere bırakıyorsun. Kocaman bir nefes ver. Ve tekrar et. Artık bunu taşımak zorunda değilim. Net ve kararlı bir yerden. Al nefes ve ver. Artık bunu taşımak zorunda değilim. Bunu söylediğinde bedenin hafifliyor. Zihnin sakinleşip sadeleşiyor. Hayata temasın daha yalın hale geliyor. Alanının sadeleştiğini hissederek, hiçbir yıla, döneme takılmadan, hiçbir zaman dilimini etiketlemeden, sadece olma hali içinde kal. O halin içinde kaldıkça belki de bir gülümseme belirecek yüzünde. Ne geliyorsa ona yer aç.
Bu halin şu duruşun içinde tekrar et. Olan halimle kendimden razıyım. Olduğum insan olmaktan memnunum. Ve şefkatle ekle. Doğal akışımda başka bir dönüşüm beni bekliyorsa ona da hazırım. Tekrar edelim birlikte. Doğal akışımda başka bir dönüşüm beni bekliyorsa ona da hazırım. Doğal akışımda başka bir dönüşüm beni bekliyorsa ona da hazırım. Bu bir zorunluluk değil. Sadece açık olma hali. Dikkatini bu kabul hali içinde yeniden nefesine getir. Nefesini fark et. Dikkatin bedenine geri geliyor. Ellerini, ayaklarını hafif hafif hareket ettir. Derin ve sessiz bir bilinçle kapanmak üzere olan bu dönemi, kendini kabul edişini, ağırlıkları geride bırakışını, sadeleşmeni, yeniye açılan halinle derin bir nefesle kutla. Ve hiç acele etmeden kendini hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini aç. Keyfin, dengen, kendini olanı kabulün kutlu olsun.